Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesine kayıt oldunuz. Öğrenci kimliği nasıl alırsınız? Öğrenci kimliği almak için herhangi bir şey yapmanıza gerek var mı? Başvuru vesaire yapmanıza gerek var mı? Videomuzda bu konulardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi geçen yıl, yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim yılında pandemiden dolayı kimlik kartı basmamış, kimlik kartı hazırlamamış. Bu durumda Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi bu yıl için kimlik kartı gönderecek mi? Bununla ilgili henüz bir bilgi yok arkadaşlar. Bununla ilgili bilgi olursa sizlerle paylaşırız. Üniversite zaten internet sitesinde bununla ilgili bilgiyi paylaşır. Bizler de kanalımızdan sizlerle paylaşırız. Geçen yıl Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi yeni kayıt olan öğrenciler için kimlik kartı hazırlamamış. Peki bu yıl hazırlar mı? Onu da bilmiyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili resmi siteyi takip edeceğiz. Eğer ki bu yıl hazırlarsa bununla ilgili duyurusunu yapacaktır. Peki kimlik kartı için herhangi bir şey yapmamıza gerek var mı? Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Üniversite kimlik kartlarını hazırlayıp bürolara gönderiyor arkadaşlar. Sizler de açık öğretim büronuz hangisi ise oraya gidip kimlik kartlarınızı alabiliyorsunuz. Bununla ilgili üniversite duyuru yapacaktır. Eğer ki kimlik kartı basıp gönderirse kimlik kartlarınızı Açıköğretim Fakültesi bürolarından alabileceksiniz. Kimlik kartı almak için sizlerin herhangi bir başvuru, evrak vesaire göndermenize, yapmanıza gerek yok. Eğer ki üniversite kimlik kartı basacaksa zaten hazırlayacak ve daha sonra basım işlemleri tamamlandıktan sonra Açıköğretim Fakültesi bürolarınıza gönderecek arkadaşlar. Peki kimlik kartı gerekiyor mu? Kimlik kartınız olmazsa ne olur? Olursa ne olur? Bir artısı var mı? Kimlik kartı aslında hiçbir yerde gerekmiyor arkadaşlar. Sınavlarda vesaire öğrenci kimlik kartı sorulmuyor. Sadece sivil kimlik kartınızın olması yeterli oluyor. Öğrenci kimlik kartı aslında e, lazım olan da bir şey değil. Hiçbir yerde işinize yaramıyor diyebiliriz. Ancak sadece üniversite öğrencisi olduğunuza dair e, bir belge oluyor elinizde. Bu kimlik kartı da sizi ekstradan bir e, motive edebilir. Başka türlü hiçbir yerde işinize yaramıyor diyebiliriz. Öğrenci kimlik kartınız olmadan öğrenci haklarından e, yararlanabilir misiniz? Tabii ki yararlanabiliyorsunuz. Mesela e, öğrenci haklarınız neler varsa indirimli taşıma kartları alabilmek gibi bunları yine alabiliyorsunuz. Öğrenci kimlik kartınızın olması gerekmiyor. Evet arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi bu yıl için kimlik kartı düzenlerse resmi sitesinden duyuru yapacaktır ve Açıköğretim Fakültesi bürolarına gönderecek. Bununla ilgili herhangi bir gelişme olursa bizler de zaten kanalımızdan sizlerle paylaşırız. Geçen yıl kimlik kartı hazırlamadıysa bu yılda hazırlama ihtimali biraz düşük gibi görünüyor ama gönderirse zaten duyurusunu resmi siteden yapacaktır.